Arkadaşlar bizim bir 10 çıta sıkı bir arımız vardı. Meme yapmış. Ana arı yok yani. Kapalı memeler var. Ondan 2 çıta bir bölme aldık o arıdan. Bu kovana bölme yaptık. Kapalı memelerini aldık. Çıkmak üzere yavru da aldık. Şu an bunun ağzı kapalı. Sonra açacağız. Gel. Arısını da bu şekilde önüne silkeledik. Yani memeleri bozmak için memelerin hepsini bozduk. Yoksa gözden kaçırırsınız arkadaşlar. Şimdi buna da 3 çıta bir bu senenin yaptığımız anamız var. Yeni. Buna getirip üzerine koyacağız arkadaşlar. Yani yeni anayla eski anayı birleştirmiş olacağız. Hem de bir tane bölme aldık. Bir tane daha ondan arı yaptık. Bunda da inşallah bu arıyı da süte çalıştıracağız arkadaşlar. Şimdi yeni anamızı bunun üzerine getireceğiz. Getirdim abi. Ele koy arasına.
Tamam.
Böyle getir. Eldemir getir. Yani biz bugün Haziran'ın kaçı? Bu saatten sonra bu arıdan bal alma şeyimiz yok arkadaşlar. 3 çıta bir arı ama yeni bir ana. Bu şekilde bunu da değerlendirmiş olacağız. Hem o meme yapan arıdan da inşallah arı sütü alacağız. Yani bala çalışan arkadaş da bal alabilir. Ana arıyı da bulduk. Bu sene yaptığımız analardan.
Evet. Hem bu arıdan kurtardık. Yani zayıf arı işimize yaramayacak. Hem bu memeli arıdan kurtardık arkadaşlar. Memelerini kestik. Hiçbir tane meme bırakmadık. İnşallah bu şekilde zayıf bir arıyla birleştirdik. Biraz da şey sürelim. Koku vardı ya. Arıyı arkadaşlar bu şekilde silkelerseniz yani meme kaçırmazsınız. Yani ne var ne yok silkelemeniz lazım. Yoksa meme atlayabilirsiniz yani. Yani biraz aşağıya. Ha böyle bir kokumuz var. Onda zarar gelmesin. Sonra bunu yarın da alabiliriz. Ele. Bugün akşama doğru da eleğe kaldırabiliriz. Şurada uçuş yerlerimiz var bizim. Uçuş delikleri. Yani bir gün kalsa da bir şey olmaz o ilavede. Yeni getirdiğimiz arı. O da bir işe yaramaz ki.